Torbalı'da özellikle Dirmil Mahallesi ve civar köylerde üretimi yapılan susamda hasat başladı. Parakende fiyatı 30-35 lira, fabrika alış fiyatı ise 15-20 lira arasında değişen susam sezonda sadece bir kere hasat yapılıyor. Hasat dolu dizgin devam ederken üretici fiyattan da oldukça memnun. İnsan diksen yetişir derler ya, işte öyle bir memlekette yaşıyoruz. Envai çeşit ürünün yetiştiği Türkiye'nin Torbalı ilçesinde aynı zamanda susam da yetişiyor. Belki hiç görmemişsinizdir diye sizleri bir susam tarlasına getirdik. Gördüğünüz gibi susamlar bu boya geldikten sonra artık büyüme işlemi tamamlandıktan sonra buradan kesiliyor ve bir sergiye konuluyor. Sonrasında susamlar artık ayıklanmaya başlayıp hem fabrikalara hem de aktarlara gönderiliyor ve işte o tahiniyle, susam yağıyla, susamıyla bu ürünler evinize kadar bu şekilde geliyor. Şimdi bir susam tarlasının içindeyiz. Ben ilk kez susam tarlası görüyorum. Eminim birçok kişi de ilk kez bir susam tarlası görecek. Kaç senedir susam yetiştiriyorsunuz?
5-6 yıldır yetiştiriyoruz. Daha çoğunluk olarak alternatif şey yapıyoruz. Doğal tıbbi ve aromatik bitkiler. İşte doğadan onları toplayıp şey yapıyoruz. Bunu da hayat şartlarının zorlaşmasıyla birlikte işte mazotun şeyin pahalı olmasıyla tarlaların ekilmediği için alternatif olarak bunu seçtik. Böyle ayakta kalmaya çalışıyoruz.
Şimdi bunun ekimi ne zaman başlıyor?
Temmuz'da falan, Haziran Temmuz aylarında.
Yani neredeyse 2 ayda bu kadar büyüyorlar.
Evet. Daha erken de ekilebiliyor. Hava şartlarına göre değişiyor. Mesela Nisan Mayıs aylarında da ekilebiliyor. İkinci bir ürün olarak da işte bu şeyde erken çıkmıyorsa Mayıs Haziran Haziranlarda falan ekebiliyorsun.
Yani senede bir kez mi ürün veriyor?
Tabii. Evet.
Şimdi bunu Temmuz ayında ektiniz. Daha sonrasında şimdi bu hale geldi. Bundan sonraki aşaması ne?
Bundan sonra bu bitkileri yoluyoruz. Şey şeklinde gübül yapıyoruz dikerek. O kuruma aşamasına geçiyor. Kuruduktan sonra da açılan işte bu susamın kozalakları açılıyor. Onları şey yapıyoruz.
Peki sergilere koydunuz, onlar açıldı. Sonra artık çiğ susam olmuş oluyor. Herhangi bir işlemden geçmemiş haliyle. Sonra o haldeyken mi satıyorsunuz onları?
Evet. Tabii ham susam oluyor, işlenmemiş oluyor.
Tahinlik olarak işletmeler alıp orada işleyerek işte şey olacak, simitlik olacaklar kavrularak öyle pazarlıyorlar.
Kilosunu kaç liradan satıyorsunuz?
Şimdi kilosu değişiyor. Fabrikalarla, işletmecilerle, şeylerin, aktarların bu tür şeylerle ya, ham olarak mesela fabrikalar 15 ile 20 arası alıyor. Diğer artık şeye pazarlara, piyasaya çıktı mı farklı oluyor. 40, 35 oluyor, 40 oluyor, 50 oluyor, öyle gidiyor. Önü açık.
Böyle bir tarladan ne kadar verim elde edebiliyorsunuz? Yani kaç ton mu diyeyim, kilo mu diyeyim, ne kadar ürün elde edebiliyorsunuz?
Şimdi ürünün şeyine bağlı, verimine bağlı, bir de tabii yetişme şeyine bağlı. Çok güzel olursa, randıman attığın tohum çıkarsa, düzgün bir bitki olursa dönümde mesela dekarda 100 kilo civarı oluyor. Yerine de göre de değişiyor. 100 ile 200 arası değişiyor.
Peki böyle bir yeri elde edebilmek için maliyet ne kadar? Yani yüzde kaç kazandırır susam?
Yani şöyle bir şey var. Şimdi bunun burası yaklaşık 25 dekar falan. Buranın şeyi sürmesi, çifti, işte tohumu şeyi 2500-3000 arası. Artık yani bu bizim ikinci ekimimiz bura. Bir ektik, çıkmadı. Bunu ikinciye ektik. Yani ne çıkar bilmiyorum. Mesela bir 700-800 kilo gibi bir şey düşünüyoruz.
Peki bakması zor mu susama?
Susamın bakması yok. Çok emek isteyen bir şey değil. Sadece bunun işte zamanında toprağın şeyini tavanı denk getirip zamanında ekip susamı güzel çıkarmak. Susam çıktıktan sonra hiçbir şey istemiyor.
Bundan evvel ne yetiştiriyordunuz?
Ben genellikle 10-13 yıldır şey yapıyorum. Doğadan mesela tıbbi ve aromatik bitkiler topluyorum. Bu funda yaprağıdır, mersin yaprağıdır. Bu tür şeyler yapıyoruz. 2-3 yıldır da bunu alternatif ek işi olarak da bunu yapıyoruz.